Merhaba arkadaşlar. Organik vitamin, organik moleküllerden e, sonuncusu vitaminler ve hormonlar, onlardan bahsedeceğiz. Vitaminler e, insan vücudunda sentezlenemez arkadaşlar. Sadece e, bitkilerde sentezlenebilir. E, hayvanlar ve insanlar vitaminleri dışarıdan hazır olarak alırlar. Enzimlerin yapısına katılırlar. Bundan dolayı görevleri düzenleyicidir arkadaşlar. Metabolizmada hastalıklara karşı direnç arttırıcı, düzenleyici olarak görev yaparlar. Şimdi vitaminlerin özelliklerinden bahsedelim biraz da. Yapılarında organik bileşik oldukları için karbon, hidrojen ve oksijen bulunur. Bazen de azot içerebilirler. Bu azot içerebilenler B grubu vitaminlerdir. İkinci, hidroliz olmadan yağda ya da suda çözünerek hücre içerisine alınırlar. Üç, hücrenin yapısına katılmazlar. Dört, enerji eldesi için kullanılmazlar. Bunun altını niye çiziyorum? Çünkü genelde yanlış bir yargı var. Vitaminleri alırsam full enerjim olur gibi. Hatta reklamlarda Pharmaton vesaire biliyorsunuz. İşte onları içtiğimiz zaman full enerji. Hayır arkadaşlar, enerji eldesi için vitaminler kullanılmaz. Sadece vücudumuzda enzimlerden bahsettik daha önce. Kimyasal tepkimeleri katalizleyen özel protein yapılı organik bileşiklerden bahsettik. Enzimlerin yapısına katılırlar ve koenzim olarak iş görürler. Yani enzimin çalışmasına şöyle düşünün, artı bir katkı sağlarlar ve reaksiyonların çok daha iyi olmasına yardımcı olurlar. Dolayısıyla da ben kendimi iyi hissedebilirim. Şimdi beş, enerji dönüşüm olaylarında biyokimyasal tepkimelerde enzimlerin yardımcı grupları koenzim, biraz önce de söyledim, olarak görev yapar ve düzenleyicidirler. altı. Bazı vitaminler, e, vitamin ön maddesi, provitamin, buna provitamin diyoruz, e, olarak vücuda alınır. Bağırsak, karaciğer ve deri gibi organlarda kullanılabilir. Örneğin havuçtaki karoten ki bir provitamin A ön maddesidir. Karaciğerde A vitaminine dönüştürülür. Aynı şekilde derimizde, derimizin altında bulunan provitamin D güneş ışığıyla nasıl aktif hale gelip vücudumuzda iş yapıyor, yapıyorsa havuçtaki karoten de provitamin A'dır. Yani A vitaminin ön maddesidir ve karaciğerimizde A vitaminine dönüştürülerek kullanılır. Vitaminlerin kimyasal bileşenleri bilindiği için sentetik olarak üretilebilir. sekiz. Kolay bozulabilir. Oksijen, oksijen bozabilir. İşte güneş, ısı, bakır, demir gibi bazı metallerle temas pişirme sonucunda yapıları bozulabilir. Bitkiler sentezleyebilir, daha önce de söyledim. Ama hayvan ve insan sentezleyemez.
Etkisi kendisine özeldir. Yani her vitaminin e, hayvan ya da insan vücudundaki etkisi kendisine özeldir. Yani bir vitamin eksikliğini başka bir vitaminle tolere edemiyoruz arkadaşlar. Yani benim vücudumda B vitamini eksikse bunu C vitaminiyle ya da A ya da K vitaminiyle telafi edemiyorum. O yüzden her vitaminin kendisine özel bir kullanım alanı var. Kalın bağırsakta yaşayan bakteriler K ve B vitamini üretirler bizim için. Mesela e, sık sık söylenir gereksiz yere antibiyotik kullanın, kullanmayın diye. Kalın bağırsağımızda yaşayan bu bakterileri fazla antibiyotik öldürebiliyor. Dolayısıyla benim için ne yapıyordu? K ve B vitamini veriyordu, üretiyordu. E, olmayınca K ve B vitamini yönünden eksikliğini ne yapabilirim, hissedebilirim. Şimdi yağda ve suda çözünen olmak üzere vitaminleri biz iki gruba ayıracağız. Birinci grupta yağda çözünenler var. Genellikle omurgalı hayvanlar için gerekli olan A, D, E ve K vitaminleri yağda çözünürler. Fazlası karaciğerde ve kasta depo edilebilir. Bağırsakta emilebilmeleri için mutlaka ne gerekir? Yağ gerekir. Dolayısıyla şimdi A, D, E ve K vitaminleri yağda çözündüğü için ve depo edilebildiği için bu A, D, E ve K vitaminlerinin eksikliği insanda fazla görülmez. Suda çözünenler C vitamini ve B grubu vitaminlerdir. B on iki hariç depo edilemezler ve emilimleri de su ile olur. Emilim nerede oluyor? Vücudumuzda bağırsaklarda oluyor. Ve suda çözünen bu C ve B grubu vitaminlerin bağırsaklarda emilebilmesi için ne gerekiyor? Su gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şematize ettim karşılaştırmalı olarak. Yağda çözünenler ve suda çözünenler olarak. Yağda çözünenlerde karbon, hidrojen, oksijen elementi içerirler. Zaten bu organik bileşiklerin ortak elementleridir. Suda çözünenlerde de evet karbon, hidrojen, oksijen ve onun haricinde bir de ne var? Azot element içeriyorlar. Özellikle B grubu vitaminlerde dedim. Yağda çözünenlerde A, D, E, K yağda çözünen vitaminlerdir. B grubu B bir, B iki, B üç, B beş, B altı, B yedi, B sekiz ve B on iki vitaminleri ile C vitaminleri ise suda çözünürler. A, D ve K vitamini fazlası karaciğerde, E vitamini fazlası ise yağ dokuda depolanır. Suda çözünenlerde B on iki hariç depo edilemezler. E, fazla idrarla atılırlar. O yüzden zaten bu B ve C vitamininin eksiklikleri insan ve hayvanlarda fazlaca görülür. Eksiklik belirtileri adeklerde geç görüldüğü için suda çözünenlerde eksiklikleri erken fark edilir. Neden? Çünkü ne dedik? İdrarla atılıyorlar ama diğeri depo edilebiliyor. Şimdi A vitamini Hücre yenilenmesi, görme olayı, metabolik olaylarda işe yarıyor. Eksikliğinde gece körlüğü, bağışıklıkta azalma, büyümede gerilme, deride pullanma ve kuruma gibi belirtileri oluyor. D vitamini kalsiyum emilimi, kemik oluşumunda yardımcı, kas ve sinirlerin çalışmasında düzenleyici olarak görev yapar. Eksikliğinde raşitizm, osteomalazi, kemik ve dişlerde bozulmalar. Raşitizm özellikle küçük yaşta çocuklarda gelişme, büyüme ve gelişme sırasında bu uzun kemiklerin, bacak kemiklerinin yumuşaması ve dolayısıyla dışarıya doğru bir eğiklik şeklinde kendini gösterir. Osteomalazi daha çok yetişkinlerde kemik erimesi anlamındadır. Kemik gerilemesi anlamındadır. Kemik yumuşaması. Ee, zaten kemik ve dişlerde bozulmalar, yani işte kemikten bahsettik, uzun kemiklerdeki bozulmalardan dişlerde de işte eğik çıkmalar veya zamandan önce kaybetmeler gibi. Karaciğer, tereyağı, yumurta sarısı, balık, süt, balık yağı ve sütte D vitaminini ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz. E vitamini bir antioksidandır arkadaşlar. Antioksidan ne? Ee, oksijen şimdi normalde canlı için gerekli olan, özellikle oksijenli solunum yapan canlılar için çok gerekli bir element. Fakat oksijenin fazlası da canlı vücudunda zarardır. O yüzden e, fazla olan oksijene, yani oksijenin o zararlarına karşı e, bir takım koruma bariyerleri gerekiyor. E vitamini de bu işe yarıyor. E vitamini ayrıca üreme organlarının aktivitesinde de görev yapıyor. Eksikliğinde kas yapısında bozulmalar, erkeklerde kısırlık veya e, gebelik sırasında embriyo anne karnında ölebiliyor. E vitamini ayrıca böyle hücre yenilenmesinde de çok işe yarar. Hatta güzellik sektöründe bu güzellik kremlerin içerisinde, bakım kremlerin içerisinde mutlaka E vitamini bulunur. Çünkü hücre yenileyici, yaşlanmayı geciktirici gibi etkileri de vardır. Tahıllarda, kuru yemişlerde ve yeşil bitkilerde E vitaminini bulabiliyoruz. K vitamini kanın pıhtılaşması sürecinde ve yaraların iyileşmesi sürecinde görev alır. Eksikliğinde pıhtılaşmada gecikmeler ve yaraların geç iyileşmesi görülebilir veya erken yaşlanma. Nereden karşılıyoruz? Yeşil bitkilerden, domates ve pirinç kepeği gibi, buğday kepeği gibi ve de ruşeym dediği buğday kabuğu gibi e, tahıl, tahıl kabuklarında bulabiliyoruz K vitaminini. Ayrıca biraz önce de söyledim. Kalın bağırsağımızda yaşayan bakteriler de K vitaminini ne yapıyorlar? Üretebiliyorlar.
C vitamini vücut direnci, bağışıklık, hemoglobin oluşumunda, hemoglobin nedir? Kırmızı kan hücrelerinde bulunur ve havadan alınan oksijeni tutup hücrelere taşıyan taşıyıcı bir proteindir. Hemoglobinin oluşumunda C vitamini önemlidir. Demirin bağırsaklardan vücuda geri emiliminde gene C vitamininin bayağı bir katkısı vardır. Dolayısıyla eğer demir bağırsaklardan geri emilmeseydi ve dışarıya atılsaydı demir eksikliği, işte hemoglobin eksikliği ve kansızlık gibi durumla karşılaşabilirdik. Eksikliğinde yorgunluk, yaraların geç iyileşmesi, tembellik, diş eti iltihapları ve diş eti çekilmesi dediğimiz skorbut diğer adıyla o rahatsızlıklar görülebiliyor arkadaşlar. B vitamini işte koenzim olarak görev yapar. Yani enzimlerin yapısına yardımcı olarak katılarak aktivitesini ve düzenleyiciliğini artırır. Büyümede, solunumda önemli rol oynar. Eksikliğinde kas, sinir rahatsızlıkları, bu kas ve sinir rahatsızlıklarını işte B bir vitamini eksikliğinde olur ki biz buna beriberi diyoruz. Deride yara, B üç vitamini eksikliğinde görülebilen bir şey pellagra. Kansızlık B on iki vitaminin eksikliğinde diğer adıyla anemi ortaya çıkar. Peki B vitaminlerden karşılayabiliyoruz. Kırmızı etten karşılayabiliyoruz. Sütten, yumurtadan, sebzelerden, birçok şeyden B vitaminlerini, B grubu vitaminlerini ne yapabiliyoruz? Alabiliyoruz arkadaşlar. Diğer bir organik bileşiğimiz hormonlar ki hormonlar konusunu on birinci sınıf biyolojide çok detaylı e, göreceğiz. Ama burada hormonların hemen şöyle genel yapısından ve biraz özelliklerinden bahsedeceğiz. Hormonlar nedir? Hormon uyarma anlamına gelen e, hormon homeostasinin yani iç dengenin korunmasında sinir sistemi ile birlikte çalışan ve iç salgı bezlerinden salgılanan özel kimyasal uyarıcılardır arkadaşlar. Özellikleri çok az miktarlarıyla etki etmeleri ve biyolojik katalizör gibi davranmalarıyla enzimlere benzerler. Etki edebildiği hücre, doku ve organlara biz hedef organ diyoruz. Yani hormonun etki ettiği, uyardığı organlar hedef organlardır. Hormon hedef organını hücre zarında bulunan reseptör dediğimiz glikoproteinler yardımıyla tanır. Yani kana verildiği için hormonlar kan yoluyla vücutta neredeyse bütün organlara ulaşabilir. Fakat e, kendisinin bir hedef organı vardır hormonun. Onu nasıl tanıyacak? O resept, hücre zarında reseptör dediğimiz glikoprotein yapılı, glikoz artı protein yapılı tanıyıcılar hormonu tanıyacaklar ve böylelikle hormon etkili olabilecek. Kan ile taşınacak, vücut sıvılarında bulunmayacak, Hormon üreten ve kana veren bezlere biz e, endokrin bez diyeceğiz. Zaten dediğim gibi on bir sınıfta hormonları daha detaylı göreceksiniz. Bir endokrin bezler, bir de egzokrin bezler vardır. Endokrin bezler hormonu üretirler ve direkt kana verirler. Egzokrin bezler ise bir kanalla, bir kanal aracılığı ile e, vücut dışına gönderebilirler. Mesela gözyaşı, mesela tükürük, mesela derideki ter. Bunlar birer egzokrin bez gibi davranırlar ve egzokrin hormonlardır. Yani gözyaşı da olsun, ter olsun, tükürük olsun. Ama endokrin bezlerde hormon nereye veriliyor arkadaşlar? Kana veriliyor. İşte hipofiz, epifiz, tiroid, eşey bezleri gibi birçok daha fazla bez var arkadaşlar. Şimdi genel görevi hormon üretmek olmayan dokulardan salgılanan hormonlar doku hormonudur. Örneğin işte mide mukozası, gastrin dediğimiz bir hormonu mide boşluğuna ne yapar? Salgılar. Yapılarında protein ya da yağ bulunabilir ve tıpta çok faydalanır. Örneğin kısırlık ve tüp bebek gibi tedavilerde e, sentetik olan üretilen hormonlardan yararlanır arkadaşlar.